Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Mustafa hocam nerede?
Ne yapıyorsunuz, iyiyiz? Nasıl?
Mustafa hocam nerede?
Mustafa?
Arkadaş geldi, dur.
Geliyor, o geliyor. Evet.
Selamünaleyküm.
Eski sazancı, <laughs> yeni muskarcı.
Hocam. Evet hocam.
Merhaba Atakan, ne yapıyorsun? İyisin kardeş?
İyi sağ ol, sen nasılsın hocam?
Sağ olasın, teşekkür ediyorum.
He.
Operasyon mu var sende de yoksa?
He hocam, akşam vallahi izin verirse.
Oo, biz de şimdi gidiyoruz.
Çupralar bekliyor. He gidiyor.
Çıkıyor mu?
He.
Çıkıyor mu?
İyi, haftaya biz de
Haftaya da biz geliriz. Önce biz...
Şeye kenardan giderseniz gelirim ben de.
Ben tekne istiyorum.
Tekneye mi diyorsun? Tekneye alan.
Yalnız sesin tuhaf çıkıyor, sen dikkat et kendine.
Rahatsızım hocam biraz.
Heh. Kendine dikkat et. Salim'in oraya bir geçelim.
Garanti mi var teknede? Ben onu
Normal barajda falan da bulabilir.
Salim merhaba Salim.
Merhaba hocam.
Ay.
Ne biliyor? YouTube'dan izledik, çok hoşumuza gitti.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olasın. Salim, biz Alabalık'a gideceğiz.
Evet hocam.
Ne öneriyorsun bize?
Hocam kaşık verebilirim.
Yok, kaşık atmayacağız.
Sahte.
Yem olarak yem.
Yem olarak hocam bekleyim var.
Bekleyin mi?
Elimde evet.
O çok pahalı kardeş.
O zaman Türk iş.
<laughs> Ama asıl balık onunla yakalanıyor diyorsun yani.
Yani Türk işi vereyim hocam Renat Karp'ın.
Renat Karp'ın ver bakayım. Renat Karp'ın ver.
Tamam. Renat Karp'tan da vereyim.
Fazla pahalı olmasın.
Tamam hocam.
<laughs> Ekonomiyi sarsmasın.
Aynen. <laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Artık düşünmek zorundayız Salim yani.
Doğru hocam.
Yapacak bir şey yok. Gençler merhaba.
Merhabalar abi.
Çekim yapabilirim. Kusura bakmayın, sormadım.
Keyfine bak abi. Sıkıntı yok.
Balık.
Aynen balığa gideceğiz.
Ne tarafa gidiyorsunuz siz?
Biz Karataş'a gideceğiz. Yarın.
Deniz avı mı yoksa?
Aynen denize.
Oo, tekne, kendi kıyı.
Yok, kıyıdan aynen.
Oo, nereye Karataş?
Limana gideceğiz.
Batık gemiyi tavsiye ederim.
Vallahi öyle diyorlar. Bakalım birkaç yer deneyeceğiz.
Batık gemiyi, Bahçeli Köyü. Şeyden yazarsanız sizi götürür oraya. Yani 10 numara bir yer. Evet arkadaşlar, Salim bizi kandırdı.
Abi çeşit o kadar çok ki.
Salim bizi kandırdı. <laughs> Berkley'in gökkuşağı değil mi bu?
Lokum mu la bu abi?
Evet. He?
Bu ne?
Lokum abi. Balıklar için yaptırdım onu.
Salim, sen bunu bizim hesaba yaz kardeş. Biz görüşürüz.
Tamam hocam.
<laughs> Yani bu parayı alak da <laughs> okuldan.
Tamam hocam. <laughs>
Hadi hayırlı işler.
Ha, sağ olasın hocam.
Size de rastgele arkadaşlar.
Sen hocam bol şanslar.
Atakan Bey, hayırlı işler. Sağ olasın, teşekkür ederim. Evet. Acaba bu kara kafalı, kara elbiseli adam kim?
Abi Rafık şöyle olacak böyle olacak dedin, kandırdın getirdin bayım bizi buraya.
Ertuğrul merhaba. Ben kandırmadım kardeş. Biz bak tatlı suya, biz bugün neydi hedefimiz?
Bizi kandırdın getirdin buraya. Dur bayım ne olacak?
Dedik ki tatlı suya gidelim. Kamışla balık yakalayalım, balık yiyelim. Doğru değil mi?
Aynen.
Ama her taraf çamur olduğu için yine geldik buraya. Burada hizmet güzel. Şimdi Serkan bize çay demler.
Değil mi Serkan? Ondan sonra balık da yakalarsak onları da pişirir. Değil mi Serkan?
Her şey yapılır.
Her şey yapılır. Onun üstüne bir de künefe yap lan bize. Tatlı, balığın üstüne de iyi gider ha.
Balık yapar, künefe yapar, üstüne lokma dökerik.
He, yaparık da yaparık. Evet arkadaşlar, diyordunuz ki hocam niye ekiple gitmiyorsunuz? Aha bak işte ekibin hepsini toplayamadık. Mustafa'nın düğünü var.
Özçağ'da Adana'ya gittim.
Özçağ da kendi kendine düğün yapıyor Adana'da.
Aynen.
Yani yapacak bir şey yok. Anca bunları bulabildim. <laughs> Boşta. <laughs> Ve geldik bakalım buraya. Günümüz aydın olsun. Balığımız bol olsun inşallah.
İnşallah bakacağım.
Serkan Bey tıklıyor mu?
Daha değil de suda balık var.
Balık olduğuna inandın yani.
Evet.
Tamam. Hayırdır, nasıl hissettin bunu?
Özçağ gibi kokusunu aldım.
Kokusunu mu aldın?
He.
<laughs> Balık kokusu mu geliyor?
Balık kokuyor şu an. Elimiz bile balık kokuyor.
Allah Allah.
He. Daha balık tutmadan balık kokmaya başladı elimiz.
Yapma ya. Evet, içimizdeki ermiş insan. Okumuş insan. <laughs> Hadi rastgele bak.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul çayımızı da demledi. Odun ateşinde közde çay hazır. Devam ki.
Demek ki balık yok.
Aldı götürdü ama.
Vay yapma. Sana dedik başında dur.
Dedim de.
Ondan sonra vurunca da gerçek olduğunu anladın değil mi?
Aynen öyle. İki tane vuruş aldık.
Ama balığı alamadık.
Balık da alacağız inşallah.
<laughs> İnşallah bakalım. Balık var burada.
Evet.
Yemeğimizi yiyelim.
Birazdan o geçen hafta yakaladığımız alabalıkları bir yiyek.
Aynen.
Buzlukta duruyordu. Çözülmeye başladı yavaş yavaş.
Ateşimiz yansın.
Yansın bakayım. Evet arkadaşlar. Bu hafta muhacir ekmeği yok. Onun yerine Berkley'in PowerBait ürünü var. Tuttu Fruttili.
Tuttu frutti derken Türker Bey?
Görüyorsunuz. Renkli meyve kokteyli.
He. He.
Gerçekten çok güzel bir ürün.
Tuttu frutti deyince bizim aklımıza başka şeyler geliyor.
Yok yok, gelmesin gelmesin.
Çin çin de yapıyor mu <laughs> balıklar?
<laughs> Balıklar iki defa çin çin yaptırdı, gördün yani.
Ha, balıklara çin çin yaptırıyor yani.
Buna bizzat sen şahitsin. Evet yani güzel bir ürün.
Tamam.
Salim teşekkür ederim. Eline sağlık. Yani sen önerdin. Biz devam ediyoruz.
Evet.
Sonuçları göreceğiz.
Dostlar, Salim Bey'e gittiğiniz zaman balıklara çin çin yapan tuttu fruttili yem istiyorsun.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Ha, ondan istiyorsunuz ona göre.
<laughs> Tamam. Teşekkürler Serkan Bey.
<laughs>
Büyüktü diyor ya.
Balığına bak. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım.
Ben biliyorum ya.
Çıkar çıkar çıkar. Ağzında ağzında ağzında. Allah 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 Allah.
Bize başka bir şey takılır. Ne diyorum ben sana, bize başka bir şey takılır.
Allah Allah.
Allah.
Bu ne?
Yılan balığı.
Bize baş...
<laughs> Ulan Ertuğrul.
Kafasını oraya bas. Bas.
Balığın da babası ha.
Lafını da ediyorduk az önce.
<laughs> Vallahi.
Ne dedim ben size? Ne dedim?
Daha önce tuttun mu?
Direkt ilk defa tutuyor bu yılan balığı.
Daha önce tuttun muydu?
Arkadaş bu.
Ben ilk defa tutuyorum.
Evet arkadaşlar. Adana bölgesinin kaynak suyu olarak ovada iki noktasından bir tanesi burası. Burası Bucak. Portakalıyla dünyaca meşhur Bucak'ın, Kozan'ın köyü burası. Bakın şu suyun temizliğine, şu suyun güzelliğine ve biz neden buradayız arkadaşlar? Çünkü burada bol alabalık var. Devamını da getireceğim. İnşallah önce şu güzellikleri bir görelim. Ertuğrul, bak şurası, şurası.
Tamam.
Abi balık o setin ön tarafı var ya, oradan geleni bekliyor burada.
Ha.
Ben şuradan işte geçen hafta şu otların arka tarafından attım şeye doğru, o sete doğru. Bana o kaçırdığım, çıkartamadığım balık buradan ya. Bu çocuğun da aldığı yerler burası. Evet arkadaşlar, cennet gibi bir yer.
Evet, burası da restoran.
Yılan balığı mı yakaladık? He?
Ya yakalayabileceğinin en iyisini yakaladım. <laughs> Ama arkadaşlar yılan balığını geri bıraktık. Benim kamera da düştü suya bırakırken. Biliyorsunuz yılan balığı gerçekten güzel bir balıktı ve çok da doluydu. <laughs> Arkadaşlar çayınız geliyor demlikle. Ve üstüne de künefe de yiyebilirsiniz. Hani harbiden söylemeliyim ki gerçekten künefesi de çok güzel. Dostlar merhaba. Saat 6:30 oldu. Soğuk oldu. <laughs> Çok soğuk oldu. Üşüdük, toparlandık. Gidiyoruz. Geri dönüyoruz. Evet, Bucak Cennet Vadisi'nde herkesi davet ediyoruz. Balık avına. Mehmet Gebenli kardeşin alabalık çiftliğinde ön tarafında herkes eşiyle, dostuyla, çocuklarıyla gelip balık avlayabilir. Tekrar edebi adabıyla. Ve şartı var arkadaşın. Yani balık yiyecekler. Balık avlayacaklar.
Bu var.
Yoksa <laughs> dediği gibi yani denk durmazsanız yani gerçekten şeydir, kovabilir yani. Yapar. Evet arkadaşlar, biz günü 3-4 alabalık vuruşu alamadığımız ama güzel bir de yılan balığıyla sonlandırdık.
Güzel bir
Yılan balığı gerçekten
Kimin oltasıyla kim yakaladı diyeceğim.
yani şimdi Serkan diyor ki aynı Mustafa Çelik, o olta benimdi, o olta benimdi diyor. <laughs> Ertuğrul da diyor balığı ben çıkarttım abi diyor.
Ben yemledim.
Yani Ertuğrul yemledi, balığı da o çıkarttı. Yani zaten söylemiştik, balığı geri iade ettik. Neden? Çünkü 1 Kasım'dan sonra yılan balığı avı yasağı var. 1 Mart'a kadar. Yılan balığı suyunda, çünkü hem dişi bir yılan balık iri idi. Geri iade ettik. Bu konuda da mutluyuz gerçekten. Yakaladık. Sevindirdi bizi. Sevindirince de onun da hayata, yani onun da hayata geri dönmesinde fayda vardı.
Kamerayı da düşürdün.
Bıraktık, gereğini yaptık arkadaşlar. Bir sonraki avımızda görüşmek üzere. Hepinize tekrar yeni yılınız kutlu, mutlu, umutlu dolsun. Sağlık, sıhhat nasip etsin Rabbim hepinize.
Temennimiz sevdiklerimiz almasın yeni yıl.
Evet.
Başka da bir şey istemiyorum.
Amin. Amin inşallah. Serkancığım, senin var mı bir mesajın yeni? Arkada bir görüntü var.
Dostlara rastgele diyorum.
Evet. Balıkçı arkadaşlara da yeni yılda bol balık avları, trofe avlar diliyoruz inşallah. Yeni yılda görüşmek üzere arkadaşlar.